BusinessHT.com'da yayınlanan teknoloji programımıza hoş geldiniz sevgili katılımcılar. Bugün özellikle işte sürdürülebilirliği konuşacağız. Çok değerli bir konuğu ağırlıyoruz. Mentoro platformu kurucu ortağı Şahin Tulga bizlerle birlikte. Şahin Bey, hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Hoş bulduk.
İşte sürdürülebilirliği konuşacağız. Özellikle sadece çevre değil, sosyal yaşam ve iş hayatında da çok değerli bir kavram sürdürülebilirlik. Ama bu kavramın ben biraz tanımını yaparak girelim isterim. Ne dersiniz? Sürdürülebilirlik dediğimizde ne anlamalıyız Sayın Tulga?
Memnuniyetle anlatayım. Şimdi sürdürülebilirlik deyince anlamamız gereken şey şu. İnsan uygarlığı ile dünya ekosistemi arasındaki uyumun var olması, var olmaya devam etmesi için gerekli faaliyetlere sürdürülebilirlik faaliyetleri diyoruz. Şimdi dünya ekosistemi dediğimizde bunun içerisinde insanlar da var, hayvanlar da var, tabiat var, işte ağaçlar var, bitkiler var, toprak var, hava var, şirketler var, devletler var, kanun korucular var. Bütün bunların beraberce çalışarak bu dengeyi devam ettirmesi gerekiyor. Şimdi aç kalan bir insan ne yapar? Aç kalan bir insan gider işte odun keser, ağaçları keser, gider oradaki hayvanları, çok önemli rol oynayan ekosistemde hayvanları avlamaya kalkar. Toprağı verimsiz bir şekilde kullanıp bir daha kullanılamayacak hale getirebilecek şekilde kullanır ve orayı öylece bırakır. O yüzden bu işte ekosistemde üç tane bileşen var. Birincisi tabii ki ekoloji. İkincisi sosyal konular, insanın içerisinde olduğu. Üçüncüsü de iş. Yani işin de faydalanması gerekiyor. Bu üç unsurun da faydalanması gerekiyor. Ekoloji de faydalanacak, şirketler de faydalanacak ve sosyal tarafta, yani insan da faydalanacak. Bu üçünün dengesini kurmamız gerekiyor sürdürülebilirlikte.
Peki iş hayatında sürdürülebilirlik dediğimizde ben hemen yönetmenimizden de rica edeceğim. Buna ilişkin tablomuz var. Geldim şimdi.
Evet.
Nasıl tanımlayabiliriz? Her şeyin orta noktasında ortak değeri koyuyoruz değil mi Şahin Bey?
Aynen öyle. Bu biraz evvel bahsettiğim üç konunun da bileşenlerini işte bileşkesinin de oluşan ortak değere hizmet etmemiz lazım. Yoksa sadece sürdürülebilirlik faaliyetleri iş hayatı için, firmalar için yüksek miktarda masraf demek. Bunun karşılığını alamayabilirler. O yüzden bu dengeyi kurmamız gerekiyor. Şimdi ekolojik çevreye katkıya bir bakalım isterseniz. Nedir bunlar? Örnekler, bir defa enerji ve suyu çok dikkatli ve verimli kullanmamız gerekiyor. Sonra üretim verimliliğini arttırmamız gerekiyor. Üretim verimliliğini arttırmamız gerekiyor. Bu yetmiyor. Bir de ürettiğimiz ürünlerin kullanım süresini arttırmamız gerekiyor. Mümkün olduğu kadar uzun kullanmamız gerekiyor. Ev hanımlarına ve tabii ki bütün insanlara bir şey olsun, mesaj olsun. Atıkları, üretimdeki atıkları azaltmamız gerekiyor. Atık sorumluluğunu da aslında bireylerden alıp bir şekilde satıcıya veya üreticiye vermemiz gerekiyor. Aksi takdirde yönetmesi son derece zor bir şey. Bir de atıkları yeniden değerlendirmemiz gerekiyor. Hem ürünleri hem de atıkları yeniden değerlendirmemiz gerekiyor. Sosyal çevre, biraz evvel dediğim gibi işsiz insan, aç insan, eğitimsiz insan ne yapacak? Gidecek, ekolojik çevreye zarar verecek. Bir defa sosyal ve kültürel değerler sunmak, faydalar sunması gerekiyor. Özellikle iş faaliyet, ticari faaliyette bulunanların. Çalışanları eğitmek gerekiyor. Onların sağlığını kollamak gerekiyor. Meslekleri daha itibarlı yapmak gerekiyor. Aç insanları doyurmak gerekiyor. Susuz insanları doyurmak gerekiyor. Yani burada bayağı bir şey var, bileşen var. Bir de tabii ki ticari faaliyete katkı yapması gerekiyor. Orada da şirketlerin birim fiyatlarını artırmaları mümkünse gerekiyor. Sattıkları miktarı artırmaları gerekiyor. Birim maliyetleri azaltmaları gerekiyor. İnovasyon yaparak bütün bu iki şeye, satılan ürünün fiyatını arttırmak, birim maliyeti azaltmak gerekiyor. Şimdi bütün bunların birleşkesi bir ortak değer olarak karşımıza çıkıyor. Birkaç tane örnek verirsek sanırım izleyicilerimiz daha iyi anlayacak.
Lütfen. İyi uygulama örnekleri neler var?
Evet.
Evet, bu konuda.
Mesela Denizbank WTech diye bir program başlattı. Bu WTech programında özellikle kız öğrencileri, yani STEM dediğimiz işte bilim, mühendislik, matematik, teknolojiye ilgi duyan kız öğrencilere eğitimler veriyor. O eğitimler bitirdikten sonra başarılı olanları da işe alıyor. Yani kendisine katkı yapıyor. Bir taraftan da sosyal çevresine katkı yaptığı kadar kendisine katkı yapıyor. Hem kaliteli eğitim görmüş elemanlara sahip oluyor, hem de farklılıklar, daha çok kadın kullanarak iş hayatında onlara istihdam yaratarak kendi içerisinde daha iyi düşünme, daha iyi sonuca varma konusunda kendisine destek oluyor.
Kadın iş gücünü destekliyor, evet.
Evet. Bir de ekolojik çevreyle ilgili bir örnek daha verelim. Nestle firması ne yapıyor? Gaziantep'te fıstık üreticilerine destek veriyor. Onlara nasıl fıstık yetiştirmeleri, toprağı nasıl daha verimli kullanacaklarını, ne zaman su vereceklerini, işi daha kendileri için karlı yapmak için, üreticiler için karlı yapmak için gerekli eğitimleri veriyor ve sonuçta daha kaliteli bir ürün elde ediyor. Yani şu anda damak, yani çikolataları karşılaştırsanız damağın fiyatı, fıstıklı çikolatanın fiyatı diğerlerinden daha yüksek ve insanlar seve seve alıyorlar bu ürünü. Yani dediğim gibi bu üç unsurun da birleşkesini oluşturmamız lazım. Yoksa tek başına bu işi şirketlere hadi aslanım sen ekolojik çevreye katkı yap, sosyal çevreye katkı yap dersek bu iş yürümez. Şirketlerin de bir çıkarı olması gerekiyor bu işten.
Evet, yeni bir hikaye sürdürülebilirlik ve sürdürülebilirlik yolculuğunda kullanılan teknolojilere baktığımızda özellikle son dönemde yeni teknolojiler çok hayatımıza girdi. Neleri daha çok siz ön plana çıkarırsınız? Bu teknolojilerin sürdürülebilirlik üzerindeki etkisi ve önemini nasıl yorumlarsınız?
Evet. Şimdi burada dijital teknolojiler çok önemli rol oynuyorlar. Hatta diyoruz ki dijital dönüşümsüz sürdürülebilirlik olmaz, yapılamaz. Bir örnek verelim. Şimdi dijital teknolojileri kullanarak biz enerji ve su kullanımını azaltıyoruz. Süreçlerimizi daha verimli hale getiriyoruz. Yani üretimde kullandığımız süreçleri. O yüzden daha az enerji kullanıyor. Veya işte bir üründe tamirat gerekiyorsa artık eskisi gibi tamir eden kişi İstanbul'da bir firma düşünelim. O İstanbul'dan kalkıp Elazığ'ın bir kasabasındaki müşterisine gitme şey kalmıyor, gereksinimi kalmıyor. Çünkü bu makine arasındaki iletişim sayesinde siz uzaktan oradaki hatayı görebiliyorsunuz ve uzaktan müdahale edebiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu her bakımdan bir işte verimlilik sağlıyor, enerji verimliliği sağlıyor.
O zaman nesnelerin interneti ön plana çıkıyor değil mi?
Nesnenin mesela evet, ama biliyorsunuz dijital teknolojiler yaklaşık 20-25 adet, hepsinin ayrı yeri var.
Artık.
Şimdi ürünlerin kullanım süresini uzatmak nasıl oluyor? Abonelik sistemi veya kullandıkça öde fiyatlama metotları, ikisi de fiyatlama metodu veya ortak paylaşım platformları burada çok önemli bir rol oynuyor. Nasıl oynuyor? Bir defa abonelik sisteminde, kullandıkça öde sisteminde Mal, ürün daha doğrusu kime ait biliyor musunuz? Üretici firmaya ait. O kullandırıyor ve kullandıkça, müşterisi kullandıkça oradan nemalanıyor, para kazanıyor ve kar ediyor. O yüzden onların motivasyonu ürünlerin daha dayanıklı olması üzerine. İşte bakın yani platformlar, ekosistemler, yeni fiyatlama modelleri ekolojik sisteme katkıda bulunuyor. Ki anlattığım teknolojiler aslında hepsi veya süreçler hepsi dijital teknolojilerin sonunda. Atıkları azaltmak, atıkları azaltmak da aynı şekilde dijital teknolojiler vasıtasıyla oluyor. Onlar sayesinde verimliliğimizi arttırıyoruz ve atık miktarını azaltıyoruz. Yani dediğim gibi bu dijital teknolojiler olmadan sürdürülebilirlikte başarı kazanmak mümkün olmuyor.
Evet, yeni nesil teknoloji ve ekosistem açısından neleri ön plana çıkarırsınız Şahin Bey?
Yeni nesil teknolojilerde işte üretimde robotların kullanılması, şirketlerin faaliyet ortamını anlamaları için, daha iyi anlamaları için yazılım robotlarının kullanılması. Siz bir robot alıyorsunuz, internete salıyorsunuz ve internette sizinle ilgili her türlü bilgi, müşterilerinizle, olası müşterilerinizle ilgili her türlü bilgiyi topluyorsunuz.
Evet.
Yani o kadar çok teknoloji var ki burada destek olabilecek. Örneğin sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik teknolojileriyle siz teknisyeniniz hata veren bir makinenin önüne gidiyor. İşte ekranını tutuyor, fotoğrafını çekiyor. O fotoğrafında, yani ekranda beliren görselde hatanın nerede olabileceği ve ne yapması gerektiğini görüyor ve hemen müdahale ediyor. Hani nereden bakarsanız bakın son derece yüksek verimlilik artışına sebep oluyor. Bu da birim maliyetlerimizi azaltıyor. Birim maliyetlerimizi azaltırken tamiratı çok daha hızlı yaptığımız için müşterinin bize ödemek istediği birim fiyatı da arttırıyoruz. Ve birim fiyatımız da artıyor. Sonuçta birim fiyatı eksi birim maliyet, birim kar. Sattığımız miktarla çarpalım, kar. İşte karlılık bu şekilde artıyor.
Şu noktada o zaman şunu da sormak istiyorum. Sürdürülebilirliğin de şirketler özelinde bir maliyeti var, değil mi? Önemli bir maliyet uslanıyor.
Kesinlikle var. Var.
Bunun finansmanı konusunda neler yapılmalıdır, neler yapılır?
Şimdi sürdürülebilirlik ucuz bir şey değil.
Ucuz bir dönüşüm değil.
Kesinlikle ucuz dönüşüm değil. Sonuçta dijital teknolojileri, bir dijital dönüşümü gerektiren bir şey. Ne yapabilir? Şimdi yaptığımız danışmanlık çalışmaları şunu gösteriyor. Birincisi, birçok şirket farkında değil ama bazı işleri gereksiz yapıyor. Bazı faaliyetler gereksiz.
Örnek verecek olursak.
Yapmaması gereken faaliyetleri yapıyor. Bazı faaliyetler var, örneğin çok olmazsa olmaz faaliyetler. Bunu pekala üçüncü partilere, başkalarına dış kaynak kullanımıyla yaptırabilir ve bu şekilde bir tasarruf sağlayabilir. Başka bir yol dediğim gibi birim fiyatı arttırarak, bununla ilgili tedbirleri alarak finanse edebilir bu gayretleri. Başka ve bilinmeyen bir yolda kalabalıkların kullanımı. Kalabalıkların kullanımı konusunda bundan yaklaşık 4 sene evvel kanuni altyapı yapıldı, gerçekleştirildi. Kalabalıkların kullanımı, yani tüketiciler, insanlar, dışarıdaki insanlar bu işe, verimlilik artışına ortak sağlanabilir ve kardan nemalanabilir. Yani sürdürülebilirliğin getirdiği kardan ki inanın sürdürülebilirlik her ne kadar masraf gerektiriyorsa da kar artışı da sağlıyor. Birçok firma, bunu akıllıca yapan firmalar, kalabalıkların kullanımıyla hani şirketin dışındaki insanların da bu işe ortak edilmesi mümkün olur. İlla ki onlara hisse senedi satmamız gerekmiyor. Biliyorsunuz halka açılma büyük bir efor.
Evet.
Ama bu kalabalıkların kullanımı kanunlarıyla, kurallarıyla bu insanlardan biz para toplayabiliriz. Spesifik bir iş için kullanacağımızı iletişim yaparak onlarla ve karşılığında bu büyük eforu finanse edebiliriz.
Peki Şahin Bey, özellikle sürdürülebilirlik belli bir süreç dedik. Nereden başlamalı? Bu süreç tamamlanır mı, biter mi? Nasıl anlayacak?
Nasıl? Şimdi bir defa her projenin bir stratejisi olması lazım. Ama bir döngüsüne bakarsak bu projenin, önce bu döngüde bir hazırlık yapmaları lazım firmaların. Bu hazırlık içerisinde önce önerimiz bir durum tespiti yapsınlar. Yani işte biz sürdürülebilirlik konusunda bu noktadayız desinler. Neden önemli? Çünkü daha ileride birileri çıkıp ya bu kadar para harcadınız, bütün şirkette çalışanları mobilize ettiniz, pek bir şey sağlamadınız dendiği zaman geri dönüp bak biz neredeydik, nereye geldik diyebilsin şeyler, bu konunun yöneticileri. Daha sonra bir defa üst düzey yöneticilerin ikna edilmesi lazım bunun önemi konusunda. Daha sonra bir stratejisinin oluşturulması lazım. Stratejisinde şunlar olmalı.
Kimler fayda görecek? Ne faydalar sağlayacağız? Paydaşlarımız kimler? Hangi ülkelerde yapacağız bu faaliyetleri? Hangi projeleri yapacağız? Sürdürülebilirlik başlığı altında hangi yetkinlikler gerekiyor bunları yapabilmemiz için? Bunlar bizde var mı? Nasıl elde ederiz? Nasıl insanlarımızı eğitebiliriz? Hangi kaynakları dışarıdan elde etmemiz lazım? İşte bu sonra altyapıyı oluşturuyoruz. Altyapıyı oluşturduktan sonra da harekete geçiyoruz. Bu şekilde başlayacağız.
Peki bu süreç ne zaman tamamlanır? Tamamlanır mı?
Bu süreç çok uzun sürecek bir süreç. Çünkü sürekli bir yerlerde insanlar yeni teknolojiler geliştiriyorlar. Eski teknolojileri daha verimsiz kılan yeni teknolojiler gelişiyor. O yüzden aynen dijital dönüşüm gibi sürdürülebilirliğin de tamamlanacağını bilmiyorum. Ama iyi noktalara hızlı bir şekilde gelebiliriz sürdürülebilirlik konusunda.
Burada insan kaynağının, iş gücünün dönüşümü de kuşkusuz en kritik sürecin noktası olsa gerek.
Evet.
Bu anlamda şirketler neler yapmalı?
<clears throat> Şöyle, bir defa sürdürülebilirlik konusunda insan kaynağının dönüşümünde daha şanslıyız. Neden? Çünkü çalışanlar da şirketleriyle gurur duymak istiyorlar. Kendilerinden daha, kendilerinin ulaşabileceği noktalardan çok daha yüksek noktalara şirketleriyle beraber ortak akılla belli yerlere gelmek istiyorlar. O yüzden sürdürülebilirlik konusunda çok istekliler. Yani sürdürülebilirlik konusu gündeme geldiğinde ya bu projeyi yaparsam bana ne olacak? Ben işimden olur muyum? Şeklinde bir şeyleri yok, endişeleri yok. O yüzden gördüğümüz, uygulamada gördüğümüz son derece destek oluyorlar ve şirketleriyle gurur duymak istiyorlar dediğim gibi. O açıdan insan kaynağı öğrenmeye de hazır, destek olmaya da hazır. Zaten bu işi yapmadığınız takdirde, sürdürülebilirlik konusunu hani ikinci plana attığınız takdirde şöyle bir riskle karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu konuya önem veren insanlar sizde çalışmaya gelmiyor. Bir çekim merkezi olamıyorsunuz. Önemli bir dezavantaj. Aynı şekilde bu konuya önem veren yeni jenerasyon özellikle size müşteri olmuyor. Biraz daha fazla para vereyim ama başka, bu konuya önem veren başka bir firmanın ürünlerini kullanayım. O firmayla çalışayım diyor.
Peki Türkiye'deki şirketlerin sürdürülebilirlik noktasında bu alanda yaptığı teknolojiye yatırımları nasıl yorumlarsınız? Yeterli buluyor musunuz?
Şu anda teknolojiye yatırım, teknoloji geliştirme açısından yatırım görmüyoruz etrafta ama teknoloji kullanımı açısından görüyoruz. Neden görüyoruz? Bir defa eğer sürdürülebilirliğe yatırım yapmadığınız takdirde bırakın ihraç etmeyi, ithal bile edemeyeceksiniz birçok önemli üretim maddesini.
Yani biraz evvel dediğim gibi müşterileri kaybedeceksiniz, imalatınız aksayacak, hisse değerleriniz düşecek, tamamlayıcılar, etkileyiciler ki iş ortamında son derece önemli rol oynuyorlar. Onlar sizinle çalışmayacaklar. Tedarikçileriniz sizi ikinci plana atacak. Yani o yüzden hani aynen dijital dönüşüm gibi sürdürülebilirlikte olmazsa olmaz bir mecburiyet artık şirketler için.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli yorumlarınız ve bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için diyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim çağırdığınız için.
Mentora Platformu kurucu ortağı Şahin Tulga bizlerle birlikteydi. Böylelikle bir teknoloji yayınımızda bugün burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.